Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Fidesini sattığımız Rebutia Aylostera birkaç hafta oldu herhalde, bir yedi gün önce falan. Bunların size ben videosunu çekmiştim. O zaman full çiçekliydiler. Çiçekleri bitti şimdi bunların. Tekrar açmalarını istemiyorum. O zaman da söylemiştim parçalayacağız bunlar diye. Şu an biz şurada gördüğünüz gibi parçalamaya başladık. Ben bir yandan parçalıyorum. üç dört taneyi ayırdım nasıl parçaladığımı görün diye. Zaten daha önceki videoda anlatmıştık. İki çeşit kaktüs çeliklemek için iki çeşit yol var. Bir parçalama, kırarak ayırma, biri de keserek ayırma diye. Bu parçalanan, yani kesilerek değil de parçalanan, yani yavrulu olduğu için parçalanarak ayrılıyor. Hemen şu şekilde başlayalım. Şuradan hemen yavrularını almaya başladım şu şekilde. Bu yavruları alırken de ben kırk beşliğe dikeceklerimi ayrı koyuyorum. yüz dörtlüğe dikeceklerimi ayrı koyuyorum. Bir de köpük viyole, yani en ufaklarını da köpük viyole dikeceğim. O şekilde boy boy ayırıyorum. Dikime başlarken de arkadaşlar önce ben en büyüklerini, yani kırk beşli böyle direkt dikeceklerimi dikiyorum. Çünkü onların etrafında da ufak tefek yavrular oluyor. Yani büyükten küçüğe doğru gidiyorum ki en sona şu gördüğünüz en küçükler kalıyor. Bunları köpük viyole dike, dik, dikiyorum yani. Şu kenarındaki küçük yavruları işte dediğim gibi alın alın hemen atıyorum oraya. Çünkü tekrar büyükten başlayacağım için onları bir daha elden geçireceğim. Şu şekilde hızlıca hemen parçalıyorum. Sadece burada ana gövde, yani ana gövde demek istediğim şu ve şu. Bu ikisini bırakacağım. Diğer bütün yavrularını şu şekilde seri şekilde hemen alıyorum. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi yüz dörtlüye dikecekleri ayrı, büyük olanları kırk beşliğe. Yani parçalaması çok basit. Zaten dediğim gibi kırılan ve kesilen iki çeşit kaktüs olduğu için kırılması çok basit. Şöyle devam ediyorum.
Sadece yolu bir kere açmanız yeterli. Şu mesela şöyle çekin. Korkmayın. Ana gövde. Bunu aynı saksıya ben tekrar dikeceğim. Şöyle ayırıyorum bunu. Şu an gördüğünüz gibi kökünden falan tamamen ayırdım. Şunu mesela istersem çok büyükleri tekrar kırk beşliğe değil de bir tık daha büyüğüne dikiyorum. Ama bu kırk beşliğe de olur. Şöyle devam ediyorum. Şurada mesela şimdi bütün halinde yavrular var. Burayı hiç zaten hepsi yüz dörtlü olduğu için şu şekilde hemen olduğu gibi tutun. Alın, sadece toprağından arındırın biraz, yeterli. Çünkü dikerken zaten onları tekrar hep ayıracağız. Burada amaç şu ana gövdeyi, ana gövdeyi almak. Bunu iki taneydi dediğim gibi. Bunları tekrar birleştirip tekrar dikeceğim. Hatta şurada hemen bunların toprağını ben değişeceğim. Başka bir toprağa dikeceğim. Şu an bizim dikim toprağımızda. Şurada nasıl dikeceğimi hemen kısaca göstereyim size. Yine aynı şekilde saksımı dolduracağım. Köklerini istersen biraz kısaltabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Kısaltmasanız da olur. Kısaltabilirsiniz de şu şekilde. Şu şekilde kısaltabilirim. Hiç sorun yok, korkmayın. Bunları tekrar şuraya şu şekilde oturtup isterseniz aralarını biraz açabilirsiniz. Bitişik de olabilir. Etrafını tekrar doldurup şöyle iyice bastırıyorum. Yine söylüyorum, bunun toprağını değiştireceğim. Ben siz görün diye şu an buraya dikiyorum bunu. Böyle biraz diktikten sonra şu şekilde de ayırabilirsiniz arasını. Çünkü aradan yavrulacaklar, birbirine kapatmasın diye. Şu şekilde tekrar dikip tekrar seranın bir köşesine atacağım. Bu burada bir yıl içinde tekrar kenarlarından yavrulamaya başlayacak. Bunu tekrar ben bozuyorum. Siz görün diye diktim bunu. Çünkü dediğim gibi bu toprağı kullanmayacağım. Toprağını değişeceğim zaten. Arkadaşlar bu arada biz ee, satış sitemize setleri yükledik. Yani setlerin fiyatlarını elimizden geldiği kadar neredeyse buradan toptan verdiğimiz fiyatlardan yaptık setleri.
Yani burada bizim ee, beş liradan, dört liradan, altı liradan, yedi liradan, yedi buçuk liradan, sekiz liradan ve on liraya kadar toptan verdiğimiz kaktüs ve sukulent çeşitleri var. O fiyatlardan yapmaya çalıştık set fiyatlarını. İlgilenen arkadaşlar oradan bakabilirler. Ee, yani gayet uygun yaptık, öyle söyleyeyim. Ee, diğer o kurumsal satış siteleri var mesela, isimlerini söylemek istemiyorum. Oralardaki fiyatları da baz aldık. Oralardan da karşılaştırdık. Haberiniz olsun. Fiyatlarımız uygundur. Bilginiz olsun. İlgilenen arkadaşlar satış sitemize bakabilirler. Şu şekilde yine ana gövdeden birini ayırdım. Şöyle çabucak. Dediğim gibi arkadaşlar çok uzunsa kısaltabiliyorum. Sorun yok. Bunları daha sonra tekrar farklı toprağını değişip dikeceğiz zaten. Şurada şimdi gördüğünüz gibi bazı yavrular hiç güneş gö-, yani aradan çıkamadığı için çok ince kaldılar. Bunları biz şimdi köpük böyle diktiğimiz zaman bir iki ay içinde bunlar tekrar yuvarlak halini alacaklar. Çünkü çok yavruladı. Ee, işte onun için her zaman diyorum, çok aşırı yavrulamadıkça kaktüs ve sukulentlerinizi ikide bir saksı değişmenize gerek yok. Bu şekilde öyle bir sıkışacak ki saksıyı bastıracak yani. Bastırdığı zaman o zaman değişeceğiniz onu. Çünkü kaktüs ve sukulent şöyledir. Ne kadar çok geniş toprak buldukça o kadar çok kökünü oraya uzatmaya çalışır. Bu sefer ne oluyor? Yavrulaması ve çiçek açması daha uzun vakit alıyor. Hani bazen diyorsunuz ya, benim işte üç yıldır elimde, beş yıldır elimde, halen daha çiçek açmadı. Hep o yüzden oluyor işte. Onun için çok sık saksı bence değişmeye gerek yok. Biz burada zaten yıllardır ne denediysek, neyi yaptıysak onu sizlere anlatıyoruz. Denemediğimiz bir şeyi sizlere anlatmıyoruz. Yani veya yapmadığımız bir şeyi veya sonucunu alamadığımız bir şeyi size söylemiyoruz ki sizi de yanılgıya düşürmeyelim diye.
Bir de arkadaşlar şu an havalar çok aşırı sıcak gidiyor. Dışarıya balkona koyduğunuz sardunya, sakız sardunya, yıldız, e, işte ne bileyim begonya veya işte mevsimlik her neyse sulamalarına ve havalandırmalarına çok dikkat edin. Ben sizin yerinizde olsam bu çok sıcak aylarda e, onları dışarıya koyar ama gölgede tutarım. Çünkü hava çok sıcak gidiyor. Şurada mesela şimdi bir taneyi parçalamadan size göstermek istiyorum. Şöyle aşırı şekilde yavrulunca yavruları artık kenarlara, yani saksıyı gördüğünüz gibi basmaya başladı. Bu zaman, şu zaman saksı değişebilirsiniz. Eğer parçalamak istemiyorsanız kaktüsünüzü veya sukulentinizi iyice böyle yavruladığı zaman bunu o zaman büyük bir saksıya dikebilirsiniz. Ee, yoksa bu şekil olmadıkça e, saksı değişmenin hiçbir e, mantığı yok. Dediğim gibi hem e, yol buldukça kök çalışacak, çiçek açması geç olacak, bir de yavrulaması gecikecek. Yani parçalamayı nasıl olduğunu size göstermeye çalıştım. Çok basit zaten, şurada görüyorsunuz yavruları. Bayağı bir işimiz var burada. Çünkü bu günlerce sürebilir bunu dikmek. Şu an size kısa bir şey daha göstermek istiyorum. Şunu bir kaldırayım buradan. En önemli şey dikimi nasıl yapıyoruz? Yine şöyle çubuklarım yanımda olsun. Ee, ne demiştik? kırk beşlileri dikiyoruz. Şu şekilde, yani kırk beşliye dikiyorum. En büyüklerden başladım dikmeye. Kökünü kısalttım. Arkadaşlar şeyin büyüklüğüne göre, yavrunun büyüklüğüne göre buradaki deliği açıyorum. Nasıl? Eğer şurası çok genişse önce bundan açıp bununla da genişletiyorum. Burada dikkat etmemiz tek gereken husus şudur. Yavruyu yerine oturtturdum. Şu şekilde düz. Bir elimle onu aşağı doğru bastırıp düz şekilde tutuyorum. Diğer elimle etrafındaki toprağa parmağımın ucundan oraya mümkün olduğu kadar bastırıyorum. Şöyle. Her zaman söylediğimiz gibi hep kenarlardan. Neden böyle bastırıyorum? Çünkü bu kaktüs olduğu için hava almasını istemiyorum. Bıraktığım zaman da o şekilde kalacak. Yani şu şekilde şu an gördüğünüz gibi gayet sağlam ve oynama yapmıyor. Bu şekilde köklenecek orada. Bir tane daha dikelim beraber. Gördüğünüz gibi şu kökü kısaltıyorum. Bunu kısaltmaktan korkmayın. Dediğim gibi şeyin büyüklüğüne göre burayı açıyorum.
Eğer bundan küçükse bir ufak şeye kadar açıyorum onu. Düz şekilde oraya oturtup düz şekilde şu şekilde bakın dümdüz duruyor şu anda. Bu parmağımla etrafını güzelce bastırıyorum. Etrafını. Çünkü niye etrafını hep bastırıyorduk? Suladığımız zaman su e, bitkinin dibine değil kenarlarında göllensin diye. Şurada göllensin diye. Şu an gördüğünüz gibi bakın hiç oynama yapmıyor. Gayet hani elinizle çekmeniz mümkün değil. Bu şekilde sıkıştırarak dikiyorum. Sıkıştırarak dikmek çok önemli. Kaktüsten özellikle sıkıştırarak dikmek çok önemli. Çünkü hava almaması gerekiyor. Tamamen toprakla temas etmesi gerekiyor. O yüzden böyle tutup bir tane daha dikelim. Şöyle şuradan biraz daha küçüğünü alalım bu sefer. Yine bakın kökünü şu şekilde kısaltın. Köklerini kısaltmaktan korkmayın çünkü zaten köklü bitki. Bu sefer bu sopayla açacağım sadece çünkü büyüğüne gerek yok. Dediğim gibi şuraya oturttum, bastırdım, parmağımla tutuyorum. Sonra etrafını bastırıyorum. Bu kadar. Suladığım zaman can suyu vereceğim buna, evet. Ee, şöyle bunu düzenli de sulayacağım. Neden düzenli sulayacağım? Çünkü bu, gerçi biz öbür kesilerek opuntiyalarda da düzenli su veriyorduk onlara. Zaten yarım köklü olduğu için düzenli su vereceğiz. Can suyu da vereceğiz. E, sulamadan yana bir sıkıntım çünkü hava çok sıcak gidiyor. İki günde bir, üç günde bir buna düzenli su vereceğim. Bunları da, bu kaktüsü de e, seranın içinde hafif gölge yere koyacağım. Neden hafif gölge yere koyacağım? Çünkü direkt güneşini bunları yeni kırdığım için sarartma yapabilir onlarda. Onun için biraz daha gölge yere koyacağım. Can sularını vereceğim. Dikim toprağımız zaten artık söylememize gerek yok. Her zamanki aynı toprağımız. E, bu kaktüsü de e, bu şekilde dikiyoruz. yüz dört yüzde ve e, köpük böyle dikerken de aynı işlemi yapacağım. Yine dediğim gibi buradan elimi tutup bastıracağım. Bir tane daha dikelim. E, bu dikim işi çünkü gerçekten önemli. Yani yanlış dikimden dolayı bitkiyi kaybet, kaybetmeyelim yani. Her şeyini buraya kadar getirdik, yaptık ettik, bekledik atıyorum bir yıl yavru almak için. O bir yılda aldığımız yavruyu yanlış dikimden sebep kay-, kaybetmeyelim yani. Şu şekilde dediğim gibi bak, oturtun, elinizden güzelce bastırın, ondan sonra bırakmayın. Tutun, etrafını güzelce bastırın. Bunu nerede yapıyoruz? Bu tarz bitkilerde.
Şu şekilde o orada tamamen oturacak, hiçbir şekilde oynama yapmayacak. Artık bu burada havanın durumuna göre bir buçuk ay sonra, iki ay sonra şu kenarlarından zaten yeşil yavru atmaya başladığı zaman, çünkü hemen yavrulayan bir kaktüs olduğu için başladığı zaman zaten ara ara biz kontrol ediyoruz. Bunu kökü çalışmaya başladı mı köklenmiş oluyor zaten. Dediğim gibi buradan çekip komple geldiği zaman o bitki sağlıklı bitkidir. Köklenmiştir, satışa hazırdır arkadaşlar. Bu konuda size daha özel e, yani yaptığımız şey budur. E, başka söylenecek bir şey yok. E, bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.